Evet arkadaşlar, hastamız şiddetli karın ağrısı şikayetiyle hastanemize geldi. 72 yaşındaki kadın hastamızın hipertansiyon dışında bilinen başka bir hastalık öyküsü yok. Hasta bu sabah başlayan karın ağrısı şikayetiyle acil servise başvurdu. Karın ağrısı sağ alt kadrana lokalize ve sağ kasığa doğru yayılma gösteriyormuş.
Ayrıca hocam, başlangıçtan itibaren artmaya da azalma göstermeyen aynı nitelikte bir ağrı tariflemekte. Ağrıya eşlik eden bulantı ya da kusma yok.
15 gündür gribal enfeksiyon şikayetleri tarifleyen hasta bu nedenle parasetamol kullanmaktaymış.
Bağırsak düzeninde farklılık yok hocam. İshal ya da kabız tariflenmiyor. Hasta aynı zamanda alkol ve sigara kullanmıyor.
Yasemin, mide röntgenlerini alayım.
Buyurun hocam.
Eski cerrahi girişim olarak sadece kolesistektomi öyküsü var. Hastamız daha önce benzer ağrısı olup olmadığını hatırlamıyor. Bunun dışında herhangi bir göğüs ağrısı, çarpıntı, nefes darlığı, öksürük gibi şikayetler tariflenmiyor. Sonuçlara bakınca ilk bakışta her şeyin normal olduğu gözükmekte. Ama yolunda olmayan bir şeyler var. Çünkü yaptığımız bütün müdahalelere rağmen hastanın karın ağrısı azalmıyor. Peki ne bu? Hastanın nesi var? Yolunda gitmeyen şey ne arkadaşlar?
Belki Yasemin hemşiremiz biliyordur hocam.
Meltem bir şey mi dedin?
Yasemin hemşire cevap vermek istedi de hocam, onu söyledim.
Hayır. Yok.
Tabii siz doktorlar cevap vermeyince cevap vermek istedi. Yasemin hemşire, seni dinliyorum.
Öncelikle hocalarımdan özür dilerim işinize karıştığım için. Sadece daha önce karşılaştığım bir durum. Özellikle böyle ileri yaş hastalarda karın ağrısı beklenenden farklı şekilde atipik semptomlarla gelebilir. İşte bu yüzden ileri yaş hastaları değerlendirirken iki kez düşünmeliyiz.
Bize bilmediğimiz bir şey söyle Yasemin hemşire.
Meltemciğim susar mısın? Yasemin'i dinliyoruz.
Pardon hocam.
Hocam şöyle, ağrının başlangıcı ve gidişatı, aynı zamanda ağrının tipi, şiddetini arttıran unsurları düşününce akut apandisit olduğunu düşünüyorum.
Aferin Yasemin hemşire. Tanıyı doğru bilerek beni şaşırttın. Beraber çalıştığım bir hemşirenin bu kadar donanımlı olması beni çok mutlu etti. Hastamızın hastalığının tanısı akut apandisit. Peki bu durumda ne yapıyoruz Ecem?
Acil ameliyat olması gerekiyor hocam.
O zaman ne bekliyorsunuz? Hemen hastayı ameliyata hazırlayın.
Tamam hocam.
Tamam.
Meltemciğim sakın bir daha hiçbir mesai arkadaşını önüme atma. Bir dahaki sefere bu kadar anlayışlı olmam haberin olsun.
Yasemin hemşire, sen bizim işimizi elimizden mi almak istiyorsun?
Olur mu öyle şey hocam?
Savaş şaka yapıyor Yasemin. Ben de Atilla Hoca gibi aramızda olmandan mutluluk duydum. Belki bize öğreteceğin daha fazla şey vardır. Öyle değil mi Meltem?
Atilla Hoca sohbet edin demedi. Hastayı ameliyata hazırlayın dedi. Hadi hadi.